Allah, babamdan habersiz internet kafeye kaçtım. Şimdi biraz Minecraft oynayacağım. Mahmut abi, Mahmut abi.
He yavrum ne oldu?
Mahmut abi, iki saat daha uzat.
Ana tamam la uzatıyorum.
Allah, oynayan biraz ha. Ben saate hiç bakmadım lan, şu saate bakalım. Allah, saat kaç olmuş? Ay, kanka kanka kanka. Hadi kanka gidiyoruz lan. Babam ağzımı burnumu kıracak. Ben gidiyorum. Allah, vallahi gidiyorum ben kanka, görüşürüz. Babam ağzımı burnumu kesin kıracak. Ne yapacağız şimdi kanka, ne yapacağız? Bir plan düşün. Lan gelsene lan, vallahi ağzını burnunu kırarım ha. Neyse gidelim gidelim gidelim. Hemen babamı bir yalan uydurmam lazım. Neyse uydururuz inşallah.
Of ya, bir kuruş paramız kalmadı. Sadece altı yüz kırk T L'm kaldı. Bu parayla ne yapabilirim? Kirayı ödeyemem. Bizim dükkanın kirasını ödeyemem. Allah'tan dükkandan biraz para geliyor da ondan geçirebiliyoruz. Neyse neyse, bir çaresine bakacağım. Bizim oğlan da nerede kaldı ya? Sabahtan beri bir yere gidip durdu. Bir de gelmedi. Kesin internet kafeye kaçtı. Bekleyin, ben şimdi onu yolda yakalarım. Hemen şu ağacın arkasına saklanayım da bekleyin.
Allah, babam vallahi evde değilse kesin ben yakalanmam ama babam evdeyse vallahi dayak yiyeceğiz. Kanka bir plan düşündün mü? Ben de bir plan düşünemedim vallahi. Neyse ben gizlice eve gireceğim, tamam mı? Hadi bakalım ben gidiyorum, sen burada bekle beni. Hadi gidelim artık.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Allah, gel bakalım buraya, gel buraya, gel buraya.
Allah baba ne yaptım, ne yaptım ben?
Neredesin lan sen? Saat kaç?
Vallahi baba internet kafedeydim. Ay ya vallahi internet kafede değildim.
İnternet kafedeydin demek ha? Gel lan buraya, gel lan buraya.
Allah, vallahi gitmeyeceğim baba bir daha, vallahi gitmeyeceğim.
Gel lan buraya. Ben sana bir daha internet kafeye gitmeyeceksin demedim mi?
Vallahi gitmeyeceğim baba. Anne, anne kurtar beni anne, babam beni dövüyor.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Annene kaçma lan, gel buraya.
Anne vallahi babam beni dövüyor, kurtarın beni.
Gel lan buraya. Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Anne anne anne, babam beni dövüyor.
Aşkım ya ne yapıyorsun?
Aşkım ya, internet kafeye kaçmış.
Anne yalan söylüyor, vallahi yalan söylüyor.
Aşkım ya oğlumuzu dövdü ya.
Aşkım sen dememiş miydin oğlumuz internet kafeye bir daha gitmesin diye?
Oğlum internet kafeye mi gittin sen?
Vallahi gitmedim anne, vallahi gitmedim.
Aşkım bak, bunu ben yolda yakaladım. İnternet kafeden geliyordu.
Bak oğlum yalan söyleme, internet kafeye gittin mi gitmedin mi?
Tamam anne gittim ya. <laughs> Vallahi arkadaşımla gittim, sıkıldım evde ya.
Ama niye evine geri gelmiyorsun bakalım sen? Niye gelmiyorsun?
Anne bak vuruyor anne.
Tamam aşkım vurma vurma vurma, Kı- kızarım ben ona.
Tamam aşkım. İşler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor aşkım ya, satış yaptık işte biraz.
Tamam aşkım. Benim de biraz para kazanmam lazım. Evimizde çok fazla para kalmadı.
Nasıl kalmadı aşkım ya, o kadar çalışıyoruz.
Bilmiyorum aşkım valla. Borçları ödeye ödeye elimizde bir para kalmadı ya. Neyse oğluşum, hadi sen eve git bekle. Hadi git biraz matematik çalış.
Tamam babacığım, ben matematik çalışmaya gidiyorum.
Of arkadaşlar ya. Bu oğluşla da uğraşasım geliyor ama ha. Aşkım ne yapacağız?
Bilmiyorum bir tanem. Bir iş kurman lazım. Ya da fazla bir para ihtiyacımız var.
Evet aşkım evet doğru söylüyorsun. Neyse ne yapabilirim ki? Aklıma bir şey gelirse söylerim ben sana.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz. Ben çalışmaya devam ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Ana bana bir meyve tabağı daha.
Vallahi bunlar da kafayı yemiş vallahi, meyve tabağı yiyip duruyorlar. Neyse neyse. Eve gideyim bakalım bu ders çalışıyor mu? Nerede lan bu? Nerede? Hı.
Aha vallahi ders çalışıyorum. Aha, hocam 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 iki artı iki beş eder.
Lan beş etmez dört eder.
Ha baba pardon hocam pardon dört eder.
He, aferin lan sana.
Eh, teşekkürler hocam teşekkürler. Neyse görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Dersimiz bitmiştir.
Baba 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 teşekkürler. Dört saat dersten kalıyordum.
Lan sen derslerine çalışmıyor musun?
Baba vallahi çalışıyorum vallahi çalışıyorum.
Tamam tamam dövmeyeceğim, hadi eve gel.
Tamam baba ne yapacağız şimdi benim canım sıkıldı.
Hadi sen arkadaşınla oynamaya git, ben bir plan düşüneceğim.
Tamam babacığım hadi görüşürüz.
Bunlar oynaya dursun. Ben de arkadaşlar vallahi cebimde ne kadar var ona bakacağım. En son altı yüz kırk T L vardı. Evet arkadaşlar altı yüz kırk T L kalmış. Bu altı yüz kırk T L ile arkadaşlar ben bir ay nasıl geçineceğim ya? O yüzden arkadaşlar bu altı yüz kırk T L'yi güzel harcamam lazım. Hemen gideceğim arkadaşlar, etrafı gezeceğim. Belki bir şeyler vardır arkadaşlar. Şöyle gezelim bakalım. Aha, burada ne var? sekiz dolar.
Ana hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yüz altmış sekiz dolara böyle bir alanı almak ister misiniz?
Yani düşünüyorum yani bu alanı almak isterim.
Ana o zaman alın.
Tamamdır, ben size geri dönüş yapacağım. Bekleyin hemen. Etrafı gezmem lazım.
Ana tamam.
Ha, neyse gidelim bakalım. Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Babacığım parka giremiyoruz.
Niye giremiyoruz?
Ana baba kap kapı yok.
Oğlum senin kafan mı güzel? Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Geliyorum baba ne oldu?
Oğlum burada ne var?
Kapı.
Ey oğlum.
Tamam baba biz giriyoruz parka hadi görüşürüz.
Hadi oğlum hadi hadi parka hadi hadi parka. Gidelim bakalım arkadaşlar, burada neler varmış? Burada bir şey yok. Şurada da bir şey yok. Etrafa bakalım. Hmm. Burada büyük bir ev var. Buraya giremem. Burada hiçbir şey yok ya. Aha, ikinci el eşya satılır. Allah vallahi buldum. Neyse hemen arkadaşlar şu ikinci el eşya satılığa gidelim bakalım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Burada ne isterseniz var ikinci el. Banka var, daha sonra huni var, blok var, her şey var.
İyi iyi iyi. Neyse neyse arkadaşlar, iyi oldu bunları. Neyse tamamdır. Ben o zaman bir tane banka almak istiyorum. Bu banka ne işe yarıyor?
Bu kaçak banka. Bunlarla istediğin gibi köylü dolandırabilirsin.
Cidden mi?
Evet evet.
Aa, ama bir şey diyeceğim, dolandırmadan olmuyor mu?
Oluyor. Bankada paralarını çekmek için geliyorlar.
Bir şey yarıyor mu peki?
Ee, yarıyor.
Tamamdır tamamdır. Hadi bakalım, ben senden bir tane banka alacağım. Şöyle arkadaşlar banka almam için şu paramı çıkartmam lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu son param.
Ee, şimdi bir iki arkadaşlar üç tane e, yok iki tane bundan alsam. Bir tane blok alsam. Bir tane bundan alsam arkadaşlar. Daha sonra ee, ne yapmam lazım benim? Bayağı oyun almam lazım arkadaşlar. Şöyle üç tane oyun aldım. Tamamdır. Bana kalan arkadaşlar ne? sekiz. Bu sekizde de arkadaşlar oradaki yeri alacağız. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Neyse gidelim bakalım arkadaşlar buradan. Vallahi arkadaşlar güzel alışveriş yaptık. Hemen şu cüzdanıma paramı koyayım. Elimde arkadaşlar sadece seksen T L'm kaldı. Bu seksen T L'yi iyi değerlendirmem lazım. Hemen gidelim bakalım. Bunu satın alalım. Merhaba abi merhaba.
Ana merhabalar, hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Ya bir şey soracağım. Ben evden on tane altınım daha var da on altın karşılığında ve seksen T L karşılığında buraya alabilir miyim?
Ana olur la, tamamdır, on altınını getir al.
Tamamdır, bekle sen beni burada. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi izleyin. on altın vereceğim ve seksen T L vereceğim. Daha sonra onu satın alacağım. Hemen arkadaşlar şu seksen T L'm neredeydi benim? Aha, on altın burada arkadaşlar, tamamdır. on altınımızı aldık. Hemen şu seksen T L'mizi arkadaşlar cüzdanımızdan çıkartalım. Tamam çıkarttım. Hemen şimdi gidelim arkadaşlar, bunu verelim.
Babacım biz geldik, oyun bitti bizim.
Tamam oğlum gel. Al bakalım bu senin.
Anası görüşürüz, kendine iyi bak.
Bay bay. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi köylü gitti. Neyse tamamdır, devam edelim. Şunu artık kırabiliriz. Bu da gitti artık. Al bakalım bunu sen. Hop görüşürüz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya çok güzel bir şey yapacağım. İyi izleyin. Köylülere arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sular çekeceğim. Uzaktan da arkadaşlar çok güzel para kazanacağım.
Babacım sen ne yapıyorsun?
Oğlum para kazanıyorum, para kazanıyorum. Sen sadece izle.
Tamam baba izliyorum, bakalım ne yapacaksın. Arkadaşım da izliyor.
Tamam tamam. Arkadaşın iyi değil mi?
İyi baba iyi iyi.
Bunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Tamamdır. Bankamatikler hazır. Bunlar arkadaşlar şöyle ikişer ikişer. Bunları koyacağım arkadaşlar. Daha sonra şuradan bir tünel açacağım.
Babacım ne tüneli ya, saçmalama.
Oğlum sen bekle beni sadece bekle. Arkadaşlar ya anlamadı hala. Benim evde küreğim vardı. Hemen gidip arkadaşlar onu almam lazım. Hemen gideyim alayım arkadaşlar. Bir kazmam vardı. Bunlarla arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar zengin olacağız. Benim kazmalarım nerede? Aha buradaydı, tamamdır. Evet arkadaşlar kazmayla küreğimizi aldık. Şimdi hızlıca arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen gideceğiz arkadaşlar. Onun altını kırmaya devam edeceğiz.
Babacım ben hiçbir şey anlamadım, sen bir şey yapıyorsun ama.
Oğlum anlayacaksın işte, anlayacaksın, bekle. Ee, ben de var ya, onları al sen. Benim eğitimdekiler daha iyi. Bunları kullanacağım ben. Onları bir de sen nereden buldun?
Babacım Mahmut'tan çaldım.
Hemen git Mahmut abine ver gel.
Tamam baba hemen verip geliyorum.
Neyse arkadaşlar. Onu vere dursun, biz de bunu bitirelim bari. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle hop tamamdır. Ee, buradan arkadaşlar şu alt tarafa doğru yol çekeceğim. Şimdi arkadaşlar köylüler bankadan arkadaşlar biliyorsunuz para yatıracağı zaman benim nereye gelecek? Bu tarafa gelecek ve arkadaşlar ben de zengin olacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, umarım köylü falan gelir. Köylü gelmezse arkadaşlar olacaklardan ben sorumlu değilim. Siz de arkadaşlar ki böyle şeylerden daha fazla gelmesini istiyorsanız da videomuzu beğenmeyi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sizlere güveniyorum. Ya oğlum sen niye düştün oraya?
Babacım burada kaldım ben.
Bekle oğlum sen beni orada bekle. Hemen biraz odun kırıp geleceğim. Dur arkadaşlar, odunlarımızı kıralım. Merdiven yapacağım daha sonra. Oğluşumu kurtaracağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzu beğenin. Like atın, abone olun. iki yüz bin abone olacağız. Arkadaşlar zorla bir gün arkadaşlar bunu ka- kaçıralım. Bir konuşturalım arkadaşlar, bakalım konuşacak mı konuşmayacak mı? Umarım konuşuyor. Şimdi iyi izleyin. Ne yapacaktım ben? Aa, aynen aynen. Şunu arkadaşlar buraya koyayım. Daha sonra e, merdiven yapmaya başlayalım. Ee, şurayı kıralım. Şöyle merdivenimizi arkadaşlar yapalım. Kaç tane merdiven yapsam arkadaşlar acaba oraya yeter? Ee, biraz daha yapalım şöyle. Tamamdır. on iki tane merdiven. on iki tane merdiven herhalde yeter.
Baba beni kurtar baba.
Tamam oğlum, kurtaracağım, bekle geldim. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar tamamdır.
Hoş geldin baba, kral baba.
Tamam oğlum hadi gel, hadi gel, gidiyoruz, hadi gidiyoruz, yukarı gidiyoruz.
Tamam baba, hemen ben sandık getirip geliyorum.
Tamam oğlum hadi hızlı ol, hızlı ol. Hadi bakalım o sandık yetere dursun. Ben de şunu arkadaşlar bir tamamlayayım. Buralar arkadaşlar şöyle makineler koyacağım yani. Makine dediğim bloklar koyacağım. Daha sonra buraya arkadaşlar bundan böyle, buraya böyle tamamdır. Aynı şekilde arkadaşlar sağ tarafı da yapacağım ama elimizde o kadar yok. O yüzden arkadaşlar buraya şöyle bir şey yapacağım. Buraya böyle böyle böyle. Daha sonra tamamdır. Oğlum iki tane getir, iki tane.
Ya baba niye sonradan söylüyorsun ya? Neyse neyse baba, bir tane var, yeterli olur mu?
Olur oğlum olur. Bunu buraya koyalım, tamamdır. Şimdi oğlum gel dışarıya çıkalım. Onun etrafını kaplayacağız. Etrafını kaplamamız lazım çünkü. Şimdi ise köylerin gelme vaktine bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi köylüleri bekleyeceğiz. Umarım arkadaşlar çalışırdı bu gördüğünüz arkadaşlar şey. Şimdi oğlum hadi eve gidiyoruz. Köylüler umarım buraya gelir.
Tamam baba, hadi eve gidelim.
Hadi oğlum gel hadi gel. O kankanı bırak, o gelir daha sonra.
Tamam baba tamam tamam, orada kalsın o.
Hadi gel oğlum hadi gel. Hadi bakalım. Ben uyuyorum şimdi. Hadi bakalım köylüler gelecek mi gelmeyecek mi?
Ana canım çok sıkıldı la. Artık bir yere gidip ne yapmam lazım? Etrafı gezmem lazım. Neyse gidelim bakalım, biraz etrafı kontrol edelim ne varmış ne yokmuş. Ana burada bir park var. Ana burada ağaçlar var. Burada başka bir şey yok. Ana burada bir çocuk var la. Bu çocuk kimi? Çocuğa bakan bakalım. Ana çocuk ne yapıyorsun la, çok tatlısın. Ana bakalım şöyle. Ha bu ne la böyle? Ana bankaya benziyor bu. Allah banka bulduk la köyümüzde. Neyse tamamdır. Bunu hemen arkadaşlarıma söylemem lazım. Allah zengin olduk artık, paralarımı bankada saklayacağım. Neyse gideyim hemen evine, evlerinde de. Şöyle söyleyeyim. La kanka ben geldim. Vallahi banka yapılmış biliyor musun?
Saat kaç olmuş ya baba baba. Baba kalk babacım babacım.
Ne oluyor ya oğlum, ne yapıyorsun ya? Uyuyacağım ben biraz daha.
Ya baba banka yapmıştık unuttun mu?
He, unutmadım.
Baba gel gel gel. Bütün köyler toplanmış buraya.
Nasıl lan? Allah! Bütün köyler toplanmış. Hemen arkadaşlar benim gizli gizli beklemem lazım.
Ana la şu parayı ben bir yatıram şuraya. Şu bozukları da yatıram.
Herkes arkadaşlar parasını yatırmaya başladı. Hemen arkadaşlar şimdi izleyin. Gidip arkadaşlar kapıyı kapat lan, kapıyı kapat.
Ha babacım kapıyı kapattım kapattım.
Ha, tamam oğlum. Arkadaşlar şimdi sandığa bakıyorum. Şöyle bakalım bakalım sandığa. Aha, arkadaşlar paralara bakın. Vallahi bol bol para var. Şöyle bakayım arkadaşlar ne var. Şöyle sekiz tane arkadaşlar. sekiz sekiz on altı tane arkadaşlar şey var. E, elli lira var. Neyse neyse paraları alayım arkadaşlar. Bunların hepsini cüzdanıma katacağım şimdi. Şöyle hemen tamam.
Babacım ya bana da ışık ver.
Yok oğlum sana şu an açık. Bunları kiraya vereceğim ben. Hadi sen eve git, geliyorum ben.
<laughs> Tamam baba ya, ben eve gidiyorum.
Hadi görüşürüz oğlum hadi. Neyse tamamdır arkadaşlar, bin altı yüz T L'miz oldu. Şimdi arkadaşlar hızlıca ne yapacağım, tabii ki eve gideceğim. Hemen şöyle çaktırmadan eve gideyim. Aynen aynen aynen. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bugün de bin dört yüz elli beş T L kazandık. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.